Güzel bir açı olacağını düşünüyorum bunun. Hadi go! ...arayan küçük bir ayıyım. Merhabalar minik ayı. Kareografi. Aynı yönlere dans ediyoruz. Sol, sağ, sol, sağ falan gibi. O. Ben çalayım size. Hangi şarkıyı istiyorsunuz? Kurbağa çal. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Şarkıcı mı olacaksınız? Hayır. Küçük kurbağa, yeter. <laughs> <nerede? gülüyor> <laughs> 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 Yumruk var, fener var. Yurde. Yumruk ne alaka? Burada da ya Fulya abla ya. Fulya abla, abi iki saniyede bir örebilir mi bir insan ya? Destek olacağım diye. Neyle vuruyorsunuz lan? V, V. Sağda eşek gibi yazmışlar Fulya bak. Ha gördüm. <laughs> Ama Fulya nereye atlıyorsun <laughs> Fulya ya? Tutun aynı yer, aynı yer. <laughs> Space mi atlıyorsunuz? <gülüyor> <gülüyor> ya Space mi atlıyorsunuz? Ne demek oğlum? <laughs>

Fulya ablanın ölmelerine çok güldüm ben ya. Kafayı yedim bir yandan, bir yandan da gülmekten öldüm orada. <laughs> çok hızlı, çok hızlı. Arkana bak. Şahin, Şahin. Ama yani, Abi, Bu da benim için Abla zıpla artık abla. Baba zıpladım, zıpladım. Fulya şu görüntü seni hatırlatıyor şu hapishane. Kovalayacak kapıyı kapattığımız yeri söylüyorsun. Evet, aynen öyle aynen. Bunu unutmaman çok hoşuma gitti. Nasıl bir şey çektiyseniz. <laughs> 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 Abinin <Aa>, üstüne! Yaaa! <laughs> <laughs> Gözleri pört demiş şu an <laughs> Burada bir bok var bu arada. Bu böyle geçerek... Tokat atacağız bu. Atlarken tokat atacağız. Tamam hadi. <laughs> Çok güzel bir level dizayn görüyorum. Karakter yapmamış tamamını. <laughs> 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 ya arkadaşlar bölümde geçtik galiba. Koş. İç gidiyor, iç gidiyor. Asıl olay buradan sonra başlıyor bak. Asıl mevzu zaten videonun hani bölüm oyun oyun zaten 5 bölüm 4. bölümde her şey bak videonun uzun olan kısmı da o 4. bölüm. Dante hoş geldin abone olmuş. 4. bölüm. Hayır! Şey. ya, abi ya, abi ya, abicim bok Şu mu abi? var mı? Şimdi. Evet. Lan. Hadi. Tamam. Hop hayır. Tamam. Hayır. Mert. Geç. Bekle. Evet. Bekle. Bak. Ya Çünkü... geç. Geç. anlaşamıyor. Şu Mert. anda saçını mı kaşımaya başladın? S***** Koş! Koş! Dur! Dur! Bekle! Atla! Amına koyayım ya! Kordu! Bekle atlayacağız! Atla! Hop! Bitir! Ama! Ama! Ama durmayın orada durmayın! Orada <laughs> Nereye kadar gidiyor bu? Abi, tamam, abi, gördüm. Abi, çok kolay. Hadi. Oğlum hadi. <laughs> <de> <ya. <laughs> <laughs> Anlaşmaya bak amına koyayım. Nereye kadar gidiyor bu? Tamam, abi, gördüm. Abi, abi, çok kolay. Hadi. <laughs> Oğlum hadi. <laughs> ya. Abi Ya adam, oğlum, ya, abla çok abi. kolay. Hadi deyince, buleye motivasyon veriyorsun gibi. O lazerde durmamamız lazım. Evet Aslında durmayacağız zaten. Ya. Ay. Aa <laughs> <laughs> çok eğlenceliydi ya. Var ya bak, harbi bir söylüyorum yükseldim Pat burada. Lampı. Ne oluyor lan? Oo. Lazer bundan sonra mıydı ha? İzle mi? İzle İzle patlatın. Evet. Bu arada. Çok herkes atmak durumunda. Ben durumda. mesela topuma erişemiyorum şeyden çekiştirdim. Erişirsin, Erişir. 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 Hadi arkadaşlar. Ya alamıyorum, topumu alamıyorum. Topu, diğer topu at amına koyayım. Abi. Abisinin amına koyayım. <laughs> Abi çekiyor biri beni ya. Aa geri gitti. Seke seke geri gitti. Koyayım. Kapıyı karayla kapatın, giremiyor. <laughs> <laughs> giremiyor da lan. Bir kareyle kapatın giremiyor. Bekle, ben bir şey söyleyebilir miyim? Gelin abi şuradan bir kare daha alalım. Bir şey söyleyebilir miyim? Kareye söyle yani. gerek Orada, yok. Tamam, fut, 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 tamam, Söyle yap, yap yap, yap gidelim hadi. Evet şurada bir alt karada bekliyorum. En son gelen bize kare yazsın. Tutalım kareyi şöyle şu onu çekip <laughs> çıkalım. Tamam, Sen üç... Hadi gidip şu kare altı gelelim, biz kaldık. Abi sağa aşağı atla direkt öbür aşağı. Tamam. Atlıyorum. Tamam. <laughs> Ölüm diyecek yerde bile ölüyor Fulya abla. Geldik en sevdiğimiz oyuna. 2-3 <laughs> Abi yuh. 3. Abi Hülya ablam. Canım ablam. Lan! Üç. Bir, iki, üç. <gülüyor> <gülüyor> i̇ki, üç. <laughs> üç. Allah Allah. Ciddi ciddi geçiyoruz hadi. Bir, iki, üç. i̇ki. Üç. Üç. Allah. Ben söyleyebilir miyim? Say. Say, say, say. Bir, iki, <laughs> <laughs> Çocuk yapıyor bir işi. <gülüyor> <İllizyon>. <gülüyor> Farklı adam. Ya yo, aslına ya. baktığın zaman şu yani amına koyayım. Evet, e, şifsiz zaman. de oluyor yani. Evet evet, yakınına gelip <laughs> şey yapınca... Geçtik <laughs> bu sefer, ben çok inanıyorum. Hadi. Hadi. Üç. Üç. <laughs> İçem ya. Sen tek başına atlasana kendi kafana göre. Fulla tek başına atlasın. <laughs> insan 30 kere burada nasıl ölebilir ya? Dur, ama... <gülüyor> Yok ama... Yok. <laughs> dur tamam. Beni itiyorsun mu? Şişe gelmeye çalışın. Hafif soluyup gelin böyle. Aa durun beni düşürdünüz. <laughs> Gelemedim. Yardım. <Geldim. gülüyor> Çarptınız. Salata ediniz. Yardım. <laughs> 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 Hafif soluyup gelin böyle. Aa durun beni düşürdünüz. Gelemedim. <laughs> <laughs> nasıl düşürebiliriz seni ya? <gülüyor> <gülüyor> Çarptınız. Salata ediniz mi? 3. <laughs> Burada da aslında yapılması gereken şey Space W. Allah'ım lütfen. 2, 3. Sikeceğim. 1. 3 Bas oh. checkpoint'e bas. Koyayım. Bastım bastım. <laughs> oh, patlamasın bunlar lan. Patlamaz bunları oraya atacağız. Onları herhalde. biz atacağız. Gangoli ah! goli goli watchalingango lingangu lingangu. <laughs> ah, <o> da bunu. <laughs> Oy. <Ay. gülüyor> Oo nasıl atmış lan ben onu görmediydim. Abi ya ne bozuk Çok bizi. Çok sekiyor gidip... ya. Harbiden ya kusacağım ya. Şu an mesela niye fırlatıyor bizi ya? Hayır yani bu oyunu <laughs> <alayım>, birbirine çeyin <laughs> chain olmadı a**a koyayım ya. <laughs> Al abi. As onu. Nasıl oldu? Nasıl Al abi. Bas onu. Basamadık. Basamadık. <laughs> ya millet bunu besliyor bir daha. Bu ne ya? <laughs> 2019. 7 yıllık espri amına koyayım bak. <laughs> yakalamış yine orada yakalamışım. ya millet bunu besliyor bir daha. Bu ne ya? <laughs> 2019 ilk espri. Ya. Çok çok Oy geldin mi? Ama, ama bak geldin mi? Ama, ama bak gitti kırarım. kırarım. de siz Ben yeter ama. 4. oynayayım bir dakika dur. Geriye basınca Tamam neyse. Tamam sağlık olsun. Bir daha basalım. Böyleimiz olsun. Allahım Allahım. Siz durduğumuz yerde nasıl Arkadaşlar şey Ben atlayayım, sen yani. yürüyerek. Ağaz tamam, bir, tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ben vallahi yani. Vallahi ama yani. <laughs> Shift'e atlayacağım. Ya Shift'e <laughs> falan gerek yok. Space W. Space W. Bak. <gülüyor> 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 Gerçekten ayrı. bak bir şey söyleyeceğim. Oğlum her dakika düştü ya. O strese demek ki, bir kere girince kurtulunamıyor. <laughs> Efendim? <laughs> Yapın, ayısı ağlamış lan. Evet, evet. Oğlum. Gözleri yaşlı, böyle parlak. Çekildim. Evet. Dur, dur. Abi burada olsun. ne yapıyorsunuz ya? Şöyle burada koşalım. önden biz gidelim mi? Ne alaka ya? <gülüyor> önden <gülüyor> gidin abi. Görmüyorum al. ya. Tamam hadi önden gidelim. Ka kayın şu tarafa. Atlasa ama. Şu an... <laughs> görüntü nasıl acaba? Görmedim. Boka bakar gibi bakıyor olabilirim ekran arkadaşlar. <laughs> Şimdi gece koşuyoruz değil mi? Evet, evet. Koş. Ben geride kaldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Dinle kızım, onunla da bir problem var. Üzerine bir şey geldi sana sürekli çarpmıyor. O şey abi 3 boyutlu şeyi kullanıyor. Her şekil oldu. <olduğumda>. Oha. <laughs> o zaman bir şey söyleyeyim mi? Go gidelim hadi. <laughs> Gelmediniz mi? Geldik ya sen <laughs> pek atlamadın gibi. Ne yaptınız, ya. ne yaptınız? Nasıl geri gel? Nasıl? Önce sana şey açıyorum bak. Bağlı mı bölüm ya? Bağlı ya. Şöyle görünlü tamam mı? Köşeden atacağım. Tamam. Ay a**na koyayım. <laughs> Yine çekiliyor. Bu sefer de ben çekiliyorum. <laughs> ya koyalım altı hep dört a**na ya. <laughs> Oo bayağı yükseldim lan. Gelsenize bir şuraya. Gelsenize bir şuraya. Ya, orada aydınlanma yaşandı. Ya, koyayım. Zıplayın üstüme. vurun lan. Vurun lan sürekli. Vurun bana koyayım ha. Geldik geldik. <laughs> geç vur, lan vur, dibe vur. geç. Oğlum yapın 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 Atın Ya abi, vur vur yol, vur. <laughs> Çocuğa ya. <laughs> zıpla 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 çabuk gelin. Çabuk, çabuk gelin. <laughs> abi nasıl çabuk gelebiliriz ya havadayım ya. Tanıyorum şu anda. Ota, ben ben gayet akıl kendimizi sü süper hissediyorum. Ben basmıyorum basmıyorum. Oh, tokat atıyor biri bana. Yes. Ben atıyorum. <laughs> Burada o tokatı ben atıyordum kimseye söylemeden. Yes. Anlıyor <laughs> Tamam bekle aman diyeyim aman sakin. Daha bak. Ya hayır bak bir şey söyleyeceğim. Dursanıza hayır bir bak hayır of deme dur buraya gel buraya. Bir oh, Tokat atayım orada aleyküm selam. Bir dakika bir gelin. Biri buraya girmiş ben... <laughs> Lan. Gelir medir yürüyün. Oh. Ha çekin beni. Çekin altı boşlukmuş. Çekin. Lan duvarı yapmamış Foy. bebe duvarı bitirmemiş. Ay, tamam bitti bitti. Oh. Bölümü Bölüm gelmesin. <laughs> <laughs> Harbi bugliydi ya. Sikerim Tulum Burger'i sonra izleyecek ya. Oyun